Herkese merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, 8. sınıf öğrencileri sizler için inanılmaz güzel bir PDF hazırladık. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu PDF ne? Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı 2018 yılından beri her ay düzenli olarak örnek soru yayınlıyor. Ve yayınlamış olduğu bu örnek sorularda bir konu düzeni yok. Yani çarpanlar katlardan var, üslü var, köklü var, veri analizi var, karışık yayınlanıyor. Yani tek çarpanlar katlardan şu kadar soru yayınlayayım diye bir kavram yok. Peki biz ne yaptık? Üşenmedik. 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ve 2023 yıllarında Milli Eğitim Bakanlığı'nın her ay yayınlamış olduğu örnek sorulardan çarpanlar ve katlar konusuna ait olan tüm soruları seçtik ve tek bir PDF üzerinde sizlere sunduk arkadaşlar. Evet, çarpanlar katlarla ilgili soruları çözmek istiyorsan bu PDF'den bütün hepsine ulaşabilirsin sevgili dostum. Amacımız burada sizlerin işlerini kolaylaştırabilmek ve konu konu ilerleyebilmenizi sağlayabilmek. Yani burada şu kavram oluşmasın. Hocam çarpanlar katları bitirdim ne yapacağım? Ya arkadaşım aç çarpanlar katlarla ilgili bütün örnek soruları çöz. Biz her zaman diyoruz ki örnek soru eşittir yeni nesil soru. Yeni nesil sorularda doğru bir şekilde ilerlemek istiyorsan önce örnek soruları bitirmelisin. Ardından soru bankasına geçmelisin ki doğru bir şekilde ilerleyebilesin. Tamam, örnek soruları bir PDF'de sizlere sunduk. Bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağız? Buradaki tüm soruları sizlerle beraber en ince ayrıntısına kadar çözeceğiz sevgili dostlar. O yüzden sizlere hazırladığımız bu videomuzda bütün soruları teker teker inceleyeceğiz. Hadi bir geçelim PDF'imizde neler var? Evet arkadaşlar, PDF'imize geçtiğimiz zaman sizi harika bir kapak tasarımı bekliyor. Çarpanlar katlarla ilgili tüm örnek sorular bu PDF'in içerisinde yer alıyor. Gördüğünüz gibi her sorunun başında hangi yılda bu örnek soru yayınlanmış burada detaylı olarak belirtiyor. Bakın bu 2018, 2018'den başlayacağız. 2023'e kadar gideceğiz. Arkadaşlar soru sayısı fazla. Soru sayısı fazla olduğu için hepsini bir videoda bitirmemi beklemeyin. Aşama aşama, kademe kademe, bölüm bölüm gideceğiz. Bu arada bu PDF'i videonun açıklama kısmından çok rahat bir şekilde de ulaşabileceksin diyoruz. Bu kadar bilgiden sonra da artık sorularımıza geçelim. Birinci sorumuza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, bunu Milli Eğitim ilk başta yayınladığında biz çok sevinmiştik. Demiştik ki of işte bu aradığımız soru kalıbı bu. Öğrencileri her anlamda değerlendiren bir soru kalıbı demiştik. Ama aslında sorular ilerledikçe dedik ki arkadaş Milli Eğitim dozu arttırıyor. Bu arada soruları teker teker okumayacağım. Okuduğunu varsayaraktan soruların direkt çözümüne geçeceğim. Oku bir zahmet. Yani bana bir daha burada okutup zaman kaybettirme arkadaşım. Hızlı hızlı gidelim. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 rakamlarını kullanarak bu tablodaki şu koyu yerler hariç boşluklara bu sayılarımızı yerleştireceğiz. Ama nasıl? Satır ve sütunda bulunan sayıları çarparak. Yani buradaki iki tane sayının çarpımı 42 olacak. Aşağı doğru bu 3 sayının çarpımı 24 olacak. Burada iki tane sayının çarpımı 14 olacak. Yani satır ve sütunda bulunan sayıların çarpımının sonuçları o satır ve sütunun sonunda dışarıya doğru yazılmış durumda arkadaşlar. Bizler de 1'den 7'ye kadar olan bu sayıları kullanmamızı istiyor. Kullanalım. Şimdi 42 sayısını elde etmek için çarpmam gereken iki tane rakamım 6 ve 7. 6 ve 7'nin üzerine çiziyorum çünkü bunları kullanacağım. Hocam 6'yı buraya, 7'yi buraya yazacağız. Yo hocam 7'yi buraya, 6'yı. Arkadaşım bunu belirlemede kullanacağımız faktör 14. 14 olduğu için 7'yi buraya yazacağım. Çünkü 6 ile bir sayıyı çarparsam 14 etmiyor. 6'yı da buraya yazacağız. Güzel bir şekilde yerleştirdik. 14'ü de bulabiliriz. Buraya 2 yazdığımız zaman 7 çarpı 2'den 14 sayısını elde etmiş olacağız. Şu an güzel gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Peki devamında ne yapacağız? Şu 4 tane boşluğu 1, 3, 4, 5 sayılarıyla doldurmam gerekiyor ama nasıl? Bakın 24 sayısı. 24 sayısını ben nasıl elde edeceğim? İki türlü elde edebilirim. 6 çarpı 4'ten elde edebilirim. Başka 8 çarpı 3'ten elde edebilirim. Ama 8'i kullanmamayacağım. 8 yok. O zaman 6 çarpı 4'ü kullanacağız. O zaman buradaki üçlünün içerisinde 6 zaten olduğuna göre 1 ve 4'ü kullanmam gerekiyor sevgili dostlar. Peki 1 ve 4'ü kullanmam gerektiği için buraya 1 yazarsam şöyle bir sıkıntı var. 2 çarpı 1 2. Buraya 12 yazmam lazım 24 olabilmesi için. O yüzden buraya 4, buraya da 1 yazalım. Sayılarımızı daha doğru bulabilelim. 4 çarpı 2'den neyi elde ettik? 8'i. Evet, az önce söyledik. 8 çarpı 3 de bize neyi verecek? 24'ü verecek. Geriye bir tane sayımız kalıyor. 5. 5'i de yerine yazmış olduk. Peki 3 çarpı 5 A sayısı 15. 5 çarpı 1 B sayısı 5. Bizden A artı B'yi istiyor. 15 artı 5 ifadesinden elde edeceğimiz sonuç arkadaşlar 20 olacaktır. Birinci sorumuzun cevabını bulduktan sonra geldik ikinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Soruda madde madde bize bazı bilgiler vermiş. Diyor ki 6 ile A sayısı aralarında asaldır. O zaman 6 ile A aralarında asalsa A yerine ben hangi değerleri yazabilirim? Önce bunu bulmam lazım. A yerine 1 yazabilirim. Zaten 1 ile bütün sayılar aralarında asal. 2 yazamam, 3 yazamam, 4 yazamam ama 5 yazabilirim. 7 yazabilirim, 8 yazamam, 9 yazamam. O zaman A yerine yazabileceğim değerler 1, 5, 7. Peki B sayısı bir de 8 ile aralarında asalmış. O zaman B yerine hangi sayıları yazabilirim? Bir de bunları belirleyelim arkadaşlar. 1 ile bütün sayılar aralarında asal olmasından kaynaklı B yerine 1 yazabilirim, 2 yazamam, 3 yazabilirim, 4 yazamam, 5 yazabilirim, 6 yazamam, 7 yazabilirim, 8 yazamam, 9 yazabilirim sevgili dostlar. O zaman buradan şöyle bir tablo karşımıza çıkacak. B yerine de ben 1, 3, 5, 7 ve 9 yazabilirim. Aslında iki tane öncülümüzü tamamlamış olduk. Peki son öncülümüz ne diyor? 6A sayısı B8 sayısından küçüktür. Küçük olduğu için şöyle bir ifade yazalım. Diyeceğiz ki 6A sayısı küçüktür B8 sayısı. Dostum B yerine öyle bir sayı yazacaksın ki 6'dan büyük olmak zorunda. O zaman ben burada 1'i, 3'ü ve 5'i kullanamam. Mecbur olarak kullanmam gereken sayı 7 ile başlayacağım. 7'yi buraya yazdım. A yerine hangi sayıları yazabilirim? 1'i yazabilirim, 5'i yazabilirim, 7'yi yazabilirim. Çünkü 61, 65 ve 67 78'den her halükarda ne olacak? Küçük olacak. Peki 7'yi kullandık. Başka ne yazabilirim? 9 yazabilirim. 9 yazabilme ihtimalimden kaynaklı yine 1, 5 ve 7 yazabilirim A sayısı yerine. Yazılabilecekler belli olduğu için. Çünkü 61, 65 ve 67 her halükarda 98'den ne olmuş olacak sevgili dostum? Küçük olmuş olacak. Peki benden ne istiyor? Diyor ki A ve B değerlerinin toplamı kaç farklı değer alabilir? Bunları bir toplayalım. Sonuçlarını yazalım. 7 artı 1'den 8'i yapıştırdık. 7 artı 5'ten 12'yi yapıştırdık. 7 artı 7'den 14'ü yapıştırdık. 9 artı 1'den 10'u yapıştırdık. 9 artı 5'ten 14'ü yapıştırdık ve 7 artı 9'dan da 16'yı yapıştırdık. Benden ne istiyor? Benden istediği şu arkadaşım, farklı, aynı olan değerleri almayacaksın. Farklı olması lazım. O yüzden 14'ün birini alamıyoruz. Diğerleri dikkat ederseniz hepsi birbirinden farklı. Kaç tane birbirinden farklı değerimiz var? 1, 2, 3, 4, 5. Buna göre ikinci sorumuzun doğru cevabı 5 olacaktır sevgili dostlarım. Evet, ikinci sorumuzu ve birinci sorumuzu yaptığımıza göre ve sizler de bunların çözümlerini yazdığınıza göre üçüncü sorumuza geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda bizlere diyor ki arkadaşım, güzel bir iki tane bisiklet vermiş. Biri yeşil, biri mavi renk. Bin bunlara diyor, tamam mı? Bunların tabi diyor tekerlerinin merkezinin yere uzaklığı, yani yarıçapları birbirinden farklı diyor. Çünkü yeşil daha küçük, mavi daha büyük dostum diyor. Diyor ki bunlarla bir mesafe gidiyorsun ve gittiğin mesafe aynı mesafe, aldığı yol aynı, yani başladığı ve bitirdiği nokta birbirine eşit, ikisi için de konuşuyorum. Buna göre mesafe en az kaçtır diyor. Arkadaşım bunu en baştan beri söylüyorum. Bak bunu her ekok sorusunda söyleyeceğim. Aynı anda başlayıp aynı anda bitiriyorsan ve aldığın yollar birbirine eşitse, eşit kavramını görüyorsan, iki değer birbirine eşitse ekoku yapıştır dostum. Ekok yapacaksın. Ya ekok yapmak için de burada niye dikkat etmem lazım? Tekerlek dönüyorsa ne lazım? Bana çevre lazım. Sorunun başında çevreyi vermiş. Diyor ki 2 çarpı pi çarpı r çevresi diyor. Pi'yi de 3 al dostum diyor. Sorunun alt kısmında belirtmiş. Yerine yazalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapın kaç olduğunu görebiliyorsun. 46 çarpı 40'tan elde edeceğimiz sonuç 240. Demek ki mavi renkli bisikletimizin bir tekerinin çevresi 240. Peki yeşile geliyoruz. Yeşili de bulmam gerekiyor. Hemen yeşili de bulabilmek için 2 çarpı pi çarpı r diyorum. Yine 2 çarpı 3 çarpı 30 diyorum. 6 çarpı 30'dan da 180 diyorum. Az önce ne dedim ben? Dedim ki arkadaşım başladığım ve bitirdiğim yol aynıysa, eşitse ekok alacaksın. 240 ve 180'in ekokunu alacaksın ya. Ben şunu yap demiyorum.
240'ı 180'i yaz indir demiyorum. Daha basit bir şey söyleyeceğim sana. 240 ve 180'in neyini alacaksın? Ekokunu alacaksın. Söyleyemiyorum ya. Sil sıfırları. Sıfırları sil. Hangi sayılarım kaldı dostum? Kalan sayılarım 24 ile 18. Hocam ne yapıyoruz biz? Bunların ekokunu alıyoruz ama basit bir şekilde alıyoruz. 240 ve 180'in birer tane sıfırını sildik. 24 ile 18'in ekokunu alacağım. Hemen 2'ye bölüyorum. 12'yi yapıştırdık. 9'u yapıştırdık. Tekrar 2'ye bölüyorum. 6, 9, 2'ye bölüyorum. 3, 9, 3'e bölüyorum. 1, 3, 3'e bölüyorum. 1. Buradaki tüm değerlerin çarpımı bana neyi verecek dostum? Ekoku verecek. Yazıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. Burası zaten 8. 8 çarpı 9'dan elde edeceğimiz sonuç 72. Biz ne yapmıştık en başta? 240 ve 180'den bir tane sıfır silmiştik. O sildiğim sıfırı elde ettiğim sonuca ekliyorum. Ne çıkıyor sonuç? 720. Al sana sorunun doğru cevabı sevgili dostum. Gayet basit. Sadece olayı biraz daha minimal düşün. Yapıştır geç. Yine söylüyorum. Aynı anda başladı, aynı anda bitti. Eşit yol alındı, eşit mesafe, eşit, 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 eşit. Ekoku kullan bir zahmet dostum. Geçelim dördüncü sorumuza. Gayet güzel bir soruydu. Üçüncü sorumuz bizi çok yormadı. Of, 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 of. Geldik en baba sorulardan birine sevgili dostum. Bak bu soruyu her yerde göreceksin. Açacaksın soru bankasında göreceksin, deneme sınavında göreceksin, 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 göreceksin ve diyeceksin ki lan bu soru nasıl çözülüyor? Çözümü çok basit ama kavramını ve kuralını bilirsen. Arkadaşım bu bir kalıp soru. Bak bu kalıp soruyu doğru bir şekilde öğrenirsen her yerde, her yerde çözebilir ve kullanabilirsin. Soru da sana diyor ki A gübresi ve B gübresi verilmiş ve bunlar 50 kilogram. 50 kilogramlık A gübresi ve B gübresindeki azot miktarını bak adam üzerine ne kadar yazmış? Yüzde olarak yazmış. Yüzde olarak yazdığına göre diyeceksin ki A gübresinde şöyle yazalım. A gübresinin %20'si azot. 50 kilogramın %20'sini bir bulalım. Hemen yapıştır. Hocam 50 ile 100'ü sadeleştirdim. 2, 20 bölü 2'den hocam 10. Peki 10 kilogramı bunun azot. A gübresi için konuşuyorum. B'ye geliyorum dostum. Ne kadar? 50 kilogram. 50'nin %44'ü azotmuş. 50 ile 100'ü sadeleştiriyorum. 2, 44'ü 2'ye böldüm. 22. Bunun da 22 kilogram azot. Şöyle azot eşittir diyelim 10 kilogram. Bunun 10 kilogram olduğu belli olsun. Bunun da 22 kilogram olduğu belli olsun. Sana diyor ki sorunun devamında. Soruyu okumuyorum bak. Şimdi baştan söylediğim kuralı bana bir daha tekrarlatma. Okuduğunu varsayıyorum soruyu. Çıldırtma beni. Şimdi diyor ki sana A gübresindeki ve B gübresindeki azot miktarı birbirine eşit. Hocam aşağıda öyle bir şey yazmıyor. Nasıl anladınız bunu? Çok basit bir yöntem var arkadaşım. Diyor ki toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam olarak karşılıyormuş. Toprağın azot miktarı sabit değil mi dostum? Sabit. Sabit olan bu azot miktarını ikisi de karşılıyorsa birbirine eşittir. Bunu artık buradan çıkar. O zaman 22 ve 10 birbirine eşit. Eşit mi? Yo, eşit değil. Nasıl eşit lan? 10 ve 22 birbirine eşit değil ki. 10 ve 22'nin eşit olabilmesi için neyini alacaksın? Ekokunu alacaksın dostum. 2'ye bölüyorsun 5, 11. 5'e bölüyorsun 1, 11, 11'e bölüyorsun 1. Peki devam edelim. Buradaki tüm değerleri çarptığımız zaman ne oldu? 110 kilogram oldu. Demek ki 110 kilogramda bunlar birbirine eşitleniyor. 110 kilogramda bunlar birbirine eşitleniyor. İyi de A gübresinin bir torbası 10 kilogram. Toprağın ihtiyacı olan 110 kilogram. Sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki 110 kilogramı 10'a bölersem 11 paket A gübresi almam lazım. Fiyatı da 70 TL'ymiş. O zaman 11 çarpı 70 dersem 770 TL A gübresinin bana maliyeti. Geliyorum B gübresine. Arkadaşım B gübresinde de gene 110 kilogramlık almam gerekiyor. Yani ihtiyacım bu. 22'ye böldüğümüz zaman da elde edeceğimiz sonuç 5. Demek ki B gübresinden 5 paket almam lazım. Her biri 160 TL olduğuna göre 5 çarpı 160 dediğimde de elde edeceğimiz sonuç 800 TL. İyi de biri 800 TL, biri 770 TL. Aradaki fark ne? 30 TL. Demek ki ikisinin maliyetleri arasındaki farkımız 30 TL. Sana zaten neyi soruyor biliyor musun? Farkı soruyor, farkı. Farkı da buldum. Buldun aga, buldun. Yorma kendini. Bu kalıp soru çok standarttır. Her yerde çıkar. Bak söylüyorum. Her yerde bu soruyu göreceksin. Aç soru bankasını, karşılaşacağın sorulardan biri bu. Sana gübre vermeyecek, kuru yemiş verecek, cevizleri eşitleyecek, farklı bir şey verecek ama bu soruyu mutlaka soracak. Bu kalıbı unutma diyoruz. Geçiyoruz farklı bir soru kalıbımıza daha. Arkadaşım bak, söyleye söyleye dilimde tüy bitecek ama yine söyleyeceğim. Aynı anda başlayıp aynı anda bitiyorsa, aynı anda başlayıp aynı anda bitiyorsa, alacağımız mesafe birbirine eşitse ekok kullanılacak. Peki arkadaşım A ve B mesafeleri birbirine eşit. Biri beşer beşer, biri yedişer yedişer gidiyor. Aynı anda başlayıp aynı anda bitiyor. Agacım aynı anda başlayıp aynı anda bitiyorsa ekok alacaksın. Hocam 5 ve 7'nin ekokunu alalım mı? Nasıl alacağız? Dostum bunlar zaten aralarında asal, aralarında asal olan sayıların ekoku birbirinin çarpımıyla bulunur. 5 çarpı 7 dedik, 35 olarak bulduk. Ama önemli bir bilgi vermiş. A ve B mesafelerinin arasındaki mesafenin 360 ile 400 arasında olduğu söyleniyor. Ben 35 buldum. Ne yapacağız? 35'in katını alacaksın. 35'in hangi katı 360 ile 400 arasında bir değere karşılık gelir? Hemen hesaplayalım. Hocam 35'i 10 ile çarparsak 350, 350 maalesef şu an 360 ile 400 arasında değil. 35'i 11 ile çarparsam 385. Ah be, işte 385 360 ile 400 arasında. 12. katını alırsam maalesef ki 400'den fazla bir değer elde etmiş olacaksın. O yüzden A ve B arasındaki mesafemiz 385. Sana diyor ki aşağıdaki şıklarda verilen karelerden hangisini kullanırsak 385'lik olan bu yolu biz yine hiçbir taşma ve boşluk olmadan tam olarak kapatabiliriz. Tam olarak kapatabilmek istiyorsan 385'i tam bölebilmesi lazım şıklardaki karelerin kenar uzunluklarının değerleri. O zaman 385 25'e bölünür mü? 55'e bölünür mü? 75'e bölünür mü? 105'e bölünür mü? Ama Tam bölünür mü? Virgüllü çıkabilir sonuçlar. Tam bölünüp bölünemediğine bakacağız. O zaman A'yı deniyorum. 385 ifadesini 25'e böldüğümüz zaman 15,4. Aga be, gitti. Tam bölünemiyor. 385 ifadesini 55'e böldüğümüz zaman sonuç kaç? 7. Bitti. Demek ki 55, 55, 55, 55, 7 tane yan yana kullandığım zaman 385'lik uzunluğu tam olarak kapatmış olacağız. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı sevgili dostum. Gayet basit, gayet kolay. Öyle basit basit anlatıp gidiyoruz ya. Ya işte bu ya dostum, yeni nesil dediğimiz olay bu ya. Gözünde o kadar büyütme, soruyu anla. Yapman gerekeni kafanda canlandır, zaten tık diye çıkıyor diyorum. Bir kalıp soruya daha geliyorum. Bu kalıp soru var ya, bu kalıp soru. Az önce demiştim ya, ben böyle soruları çok öveceğim dostum bak. Bana alış. Benim böyle videolarımı izleyeceksen, soru çözümlerimi inceleyeceksen soru övmelerime alış. Ama övdüğüm soru da her zaman karşına çıkacak. Bunu da unutma. Her yerde göreceksin. Yine övdüğüm sorulardan birine geliyoruz. Övdüğüm bu soru efsane bir soru. Gene her soru bankasının vazgeçilmezi, her soru yazarının mutlaka yazdığı güzel bir soru. Ne bu soru? Arkadaşım şimdi Ahmet ve Beyza gidiyorlar bir teknoloji mağazasına, isim belirtmeyelim. Gerçi şu an bu fiyatlara hiçbir şey alamazlar ama aldıklarını varsayalım. Bunlar gerçi 2019'da bu fiyatları alırlar. Ahmet bir teknolojik ürün alıyor, tamam mı? Aldığı ürünün %20'sini peşin olarak veriyor. %80'lik kısmını aylık 400 400 400 taksit yapıyor. Mis. Beyza da bir ürün alıyor, farklı bir ürün alıyor. O da %10'lu peşin olarak veriyor. %90'lık kısmını 900 900 900 taksit yapıyor. Güzel. Peki ama sana soruda şöyle bir bilgi vermiş. Diyor ki Beyza ve Ahmet'in taksit tutarı olarak ödeyecekleri toplam tutarlar birbirine eşit. 400 ve 900 birbirine eşit mi? Değil. Eşit değil dostum. Eşitlemem lazım. Nasıl eşitleyeceksin? Hocam 400 ve 900'ü biz ekokunu alarak eşitleyebiliriz. Bak ne dedim ben sana? Eşittir kavramını gördüğünde lan heceledik. Ekok yapacaksın. 400 ve 900'ü gördüğümüz zaman ve eşit diyorsa ekok. Hocam 400 ve 900'ün ekokunu almak biraz zor değil mi? Bence de zor. O zaman sıfırları silelim. Kaç sıfır sildim? Her sayıdan 2 sıfır. Bak bu aklında kalsın. Toplam değil. Her sayıdan 2 sıfır sildim. Toplam 4 sıfır sildim diye yorum yapmayacağım. Her sayıdan 2 sıfır sildim. 4 ve 9'un ekokunu bulabilmek kolay. Çünkü bunlar aralarında asal. Çarptım 36. Her birinden kaç sıfır silmiştim? 2 sıfır. O zaman 2 sıfır ekliyorum. 4 sıfır değil. 2 sıfır ekliyorum. Bir sayıdan 2 sıfır sildiğim için. O zaman ne diyeceğiz Ahmet için? Hemen buraya A yazalım. %80'lik. Çünkü %80'ini taksit olarak ödüyor. %80'lik kısmı 3600 TL'ye karşılık geliyorsa %100'ü tamamı ne kadardır dostum? Geliyoruz Beyza'ya. %10'lu peşin olarak ödemişti. %90'lık kısmı 3600 TL'ye karşılık geliyorsa %100'lük kısmı ne kadar? Doğru orantı dostum. 7'de öğrendim bunu. Doğru orantı yapacaksın. Doğru orantı neydi? İçler, dışlar çarpımı. İçleri ve dışları çarpacağız. Hemen 3600'ü 100 ile çarpacağız. 80'e böleceğiz.
Eşittir'i koyalım. 3600'ü burada da yine aynı şekilde 100 ile çarpacağız. 90'a böleceğiz. Evet, bir sadeleştirme işlemine ihtiyacımız var. Hemen bir sıfır gitti, bir sıfır gitti diyoruz ve 360'ı 8'e böldüğümüz zaman elde edeceğimiz sonuç 45. 45'i 100 ile çarptığımız zaman 4500. Ahmet'in aldığı teknolojik ürünün toplam maliyeti 4500 TL. Geliyorum Beyza'ya, sıfırlar gitti. 360'ı 9'a böldüğümüz zaman da 40, 40'ı da 100 ile çarptığımız zaman elde edeceğimiz sonuç 4000. O zaman Beyza'nın aldığı teknolojik ürünün toplam maliyeti nedir? 4000. Sana diyor ki 4500 ile 4000 değerlerini bir topla. Hangisi oluyor? 8500 doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. 6. sorumuzun doğru cevabı B. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu soru her yerde karşına çıkabilme ihtimali yüksek. O yüzden bu soru kalıbını sakın unutayım deme. Geldik 7. sorumuza. Üf üf üf. Aynı anda başlayıp aynı anda bitiyor. Uzunluklarımız eşit. Bu kavramları unutma. Bak söylüyorum. Bu soruyu görür görmez diyeceksin ki ooo aga bu soru direkt ekok diyeceksin. Bak direkt soruyu uzaktan görür görmez anlaman lazım. Ya bu soru ekok. Neden ekok biliyor musun? Bak dostum 80, 80, 80 böyle üst üste koyuyor. Tamam mı? 30, 30, 30, 30 böyle üst üste koyuyor. Tamam koysun dostum. Biraz şöyle aşağı alalım da şıklar da gözüksün. Çünkü bu soruyu biraz şıklara göre çözeceğiz. Şöyle değerlerimizi tekrar yazalım. Buralar 80, 80, 80, 80. Buralar 30, 30, 30, 30. Aynı anda başlayıp aynı anda bitiyor. Zeminle taban arasındaki mesafe eşit olduğuna göre ve bu iki şekilde yerleştirme olduğunda aralarında hiçbir boşluk kalmayacağına göre biz diyeceğiz ki 30 ve 80'in ekokunu alalım. 30 ve 80'in ekokunu alabilmek için sıfırlarını sil. İkisinden de birer sıfır sildiğin, ikisinden de birer sıfır sildiğimize göre diyeceğiz ki 8 çarpı 3, 8 çarpı 3 24, ikisinden de birer sıfır sildiğimize göre 240. O zaman buradaki uzunluğumuzun 240 santim olduğunu söyleyebiliriz. Çok basit. 240 santim demek ki tavanla zemin arasındaki mesafemiz 240. Ne diyor bana? Diyor ki aşağıdakilerden hangisini biz kullanırsak yine uzunluğu 240 santim olan bir değeri elde ederiz. Yani diyor ki 90 ile 20'nin, 120 ile 60'ın, 180 ile 50'nin, 60 ile 45'in ekokunu al. Hangisi 240 olabilir veya katı alındığında 240 olabilir? Peki bunu bulabilmemiz için teker teker ekok mu alacağız? Kısmen. Şıklardan başlayalım. A şıkkında 90 ile 20, ya dostum sıfırları sil. Gitti. 9 çarpı 2'den 18, çünkü aralarında asal. Bir sıfır ekledim 180. 7 buranın uzunluğu 180 değil 1. 182. katı 360, gene 240 olmuyor. Gitti. Hayırlı olsun. Geldik B'ye. 120 ve 60. Bak ben bu 120 ve 60'ın sıfırlarını silip 12 ile 6'nın ekokunu almam. Çünkü niye? 120 ve 60 birbirinin katı. Birbirinin katı olan ifadelerde ben biliyorum ki büyük sayı ekok. O zaman 120 ile 60'ın ekoku kaç? Bu ikisinin ekoku kaç? 120. Aha. 120'nin ikinci katı kaç? 240. Bitti. Bu kadar basit. 120'nin ikinci katını aldığınız zaman 240 sayısını elde edeceksiniz. Yani bir kenar uzunluğu 120 ve 60 olan bu prizmamızı kullandığımız zaman gene zeminle tavan uzunluğu arasındaki mesafeyi 240 olarak bulacaksın. Gayet basit, gayet kolay. Dikkat etmen gereken kısımlar oldukça net diyor ve geliyoruz diğer sorumuza. 8. sorumuz. Dostum iki soru daha çözeceğim, bitireceğim. Biliyorsun bizde böyle soru çözümleri çok uzun olmaz. Tık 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 hızlı hızlı yapar yapar bitiririz. Soruları okumayacağımı da zaten söyledim. Bu kaçıncı söyleyişim onu da bilmiyorum ama artık alış ya. Yani bu cümlelere, yapılara, kalıplara alış. Farklı bir şeyle karşılaşmayacaksın. Şimdi dostum 2019 yılındayız. Bu arada farkındaysan kenarda yıllar ilerlemeye devam ediyor. 8. sorumuzda diyor ki 42.195 metrelik bir koşu yarışı var. Evet, bir maraton koşusu. Muhtemelen ben 100 metresinden sonra yavaş yavaş nefes nefese kalır ve kenara oturur. Milletin yarışı bitirmesini izlerim. Şimdi diyor ki eşit aralıklarla sağ ve sol taraflara su ve gıda istasyonları kuracaklarmış. Çünkü mesafe çok uzun. Adamların su ihtiyacı olacak, gıda ihtiyacı olacak. Çünkü bu mesafenin tamamlanabilmesi için direnç lazım. Muhtemelen eğer bunlar konmazsa hepsi yarı yolda dökülecek. Bunun olmaması için sağ ve sol taraflara su ve gıda istasyonları kuracak. Peki ama bunları eşit aralıklarla kuracak. Diyor ki sana bu istasyonların aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. Şimdi dostum bak, iki yolu düşün, tamam mı? İki yol düşün, böyle gidiyor. Sen ortada koşuyorsun böyle durmadan, tamam mı? Şimdi su ve gıdanın karşılıklı olabilmesi isteniyor ve bunların sayısının yol boyunca az olması isteniyor. Bir, bu ikisinin karşı karşıya gelebilmesi için bir kere bunların ekokunu alacaksın. Yani mesafelerin ekokunu alacaksın. Eğer ekok küçük çıkarsa çok fazla karşı karşıya gelecek gıda ve su istasyonları. Ama ekok fazla olursa, yani bunların karşılaştıkları mesafe fazla olursa su ve gıda istasyonları o kadar az karşı karşıya gelecek. Benden ne istiyor? Karşı karşıya gelecek istasyon sayısı en az olsun diyor. En az olabilmesi için şıklarda verilen değerlerin ekoklarını alacağım. Hangisi en büyük işaretleyeceğim ya. Bu kadar basit. Farklı bir şey yok. Hocam şıklarda verilen değerler virgüllü. Oo. Lan dostum bak, biz az önce 30 ile 40'ın ekokunu alırken nasıl sıfırları siliyorsak 3 ile 4'ün ekokunu alırken o kadar sıfır da ekleyebilirsin. Bir yanlışlık yok. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Bak çok basit bir şey yapacağız. Virgülleri silelim. Yani bütün değerleri, şıklardaki bütün değerleri 10'la çarp. Yani burası 25, burası 35, yani 25, 35, 25, 45, 30, 40, 30, 45. Bunların ekokunu alırsın artık değil mi? Yani rahat alırsın. O zaman şıklarımızı teker teker deneyelim. İlk 25 ile 35'in ekokunu alacağız. Bütün şıkları denemem lazım. Niye hocam dersen, ya dostum hangisinin en büyük olduğunu Böyle daha kolay bulacaksın. İstersen pratik yoldan yapabilirsin ama gerek yok. Biz hepsini alalım. Temiz olsun ya. 5'e bölelim 5, 7. 5'e bölelim 1, 7, 7'ye bölelim 1. O zaman buradaki değerler 5 çarpı 5 çarpı 7 dediğimiz zaman elde edeceğimiz sonuç 25 çarpı 7'den 175. A'yı bulduk. Geldik B'ye. B'ye bakalım. B'de ne diyor? 25 ile 45'in ekokunu alacağız. Hemen alalım. Buradaki değerlerimizi önce 3'e bölelim. 25, 15, 3'e böldük 5, 25, 5'e böldük 1, 5, 5'e böldük 1. Buradaki tüm değerlerimizi çarptığımız zaman direkt çarpsam nasıl olur? 9 çarpı 25 desem artık bunu anlarsın değil mi? Yani bunu yapabildiğini varsayıyorum. Bunu yapabilecek şekilde ilerlemenizi istiyorum. Tamam mı dostum? Yani beni bu anlamda farklı bir şekilde yormayın. 9 kere 5 45, elde var 4'ümüz. 9 kere 2 18. 2 daha ekledi, 4 daha eklediğimiz zaman da arkadaşlar 225. Şimdilik A şıkkı gitti. Çünkü B şıkkı 225. C'ye geliyorum. C'yi kolay yaparsın. 3 ve 4'ün aralarında asal olduğunu biliyorsun. 3 ve 4'ü çarp 12. 30 ve 40 olduğuna göre bir 0 ekle 120. Aha C de gitti. Geriye D şıkkı kaldı. 30 ve 45'in de ekokunu alalım. Eğer 225'ten büyükse cevabımız D şıkkı. Değilse cevabımız B şıkkı. Olay ortaya çıkacak. 2'ye bölüyoruz 15, 45. 3'e bölüyoruz 5, 15. 3'e bölüyoruz 5, 5. 5'e böldük 1, 1. Buradaki değerleri çarpıyoruz. 2 çarpı 9 çarpı 5 diyorum. 5 çarpı 2 zaten 10. 10 ile 9'u çarpıyoruz 90. 90 da 225'ten küçük olduğuna göre doğru cevabımız 225. Eğer 225 225 olursa karşı karşıya gelebilme ihtimali değil, karşı karşıya gelebilme durumu en az olacaktır bu sorumuz için. Ve geldik son sorumuza. Dostum bu soru var ya, efsane bir soru ha bak. Bu soruyu ilk Milli Eğitim örnek soru olarak yayınladı. Birkaç tane öğrenci dedi ki hocam soru bana bakıyor, ben soruya bakıyorum. Hocam soru bana bakıyor, ben soruya bakıyorum. Dedim arkadaşım bir de mum yaksaydın, romantik bir ortam olsaydı. O kadar bakışmışsınız ki soruyla. Şimdi o kadar bakışmanızı gerektirecek bir soru değil. Soru böyle çok karmaşık gibi duruyor. Allah'ım bu ne demek? Yukarıda bir sürü bir şey anlatmış. Neler oluyor? Ya dostum olay şu. Diyor ki yani şuradaki tablonun sağ tarafında verilen her şey aşağı doğru inerken 2 ile çarpıyorsun. Bak 6'yı 2 ile çarpmış 12, 12'yi 2 ile çarpmış 24, 24'ü 2 ile çarpmış 48. Bak aşağı doğru inerken tüm sayıları 2 ile çarp diyor. Sol tarafı içinse diyor verilen sayıları 2'ye böl. Eğer virgüllü çıkarsa, ondalı çıkarsa ondalık kısmı sil, tam sayılı olan kısmı oraya yaz. Peki bak bu aslında yani ekstra bir şey yok. Yani 84'ü 2 ile çarpacaksın. Mesela buraya 168 yazacaksın bu. 84'ü 2'ye böleceksin. Buraya 42 yazacaksın. 42'yi 2'ye böleceksin. B yerine 21 yazacaksın. Bak B'yi buldum. Sana ne diyor? A çarpı B 378 bak. A çarpı B 378. Sen B'yi bulmadın mı 21 olarak? Buldun. O zaman 378'i 21'e bölersen A'yı bulacaksın. Hemen yazıyorum. 378 bölü 21 diyorum. Bunun sonucu da kaç dostum? 18. O zaman A sayısı kaç? 18. Sol tarafta ne yapıyorduk? Aşağı inerken 2'ye bölüyorduk. Eğer virgülü çıkıyorsa ondalık kısmı siliyorduk. 18 bölü 2 9. X kaç?
9. Bitti. Dırın dırın. Bu kadar basit. Yani aslında karmaşık gibi gözüken biraz böyle çok şekilli soruların arka planda çok daha basit olduğunu görebilirsin sevgili dostum. Basit olduğunu görebildiğin için de bu kadar kurcalamana, bu kadar araştırmana gerek yok diyoruz. Birinci bölümde, yani örnek soruları çözdüğümüz birinci partımızda 9. sorumuza kadar geldik. Bir sonraki partımıza sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ortalama 7 videoda ben örnek soruların, çarpanlar, katlar örnek sorularının tamamının biteceğini tahmin ediyorum. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada bak, bu serilerin devamını takip etmek istiyorsan ne yapman lazım? Basit bir şey yapacaksın. Kanalımıza abone olacaksın dostum. Kanalımıza abone olacaksın, bildirimleri açacaksın. Ben videoyu atar atmaz hemen PDF önüne alacaksın. Aha, hocamız çözüyor, biz de çözüyoruz diyeceksin ve teker teker benimle beraber çözeceksin diyor ve olayımızı bitiriyoruz sevgili dostlar. Bir başka video sorularımızın çözümünde görüşmek üzere diyor. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal. Görüşmek üzere.